Efendim merhabalar. Bu bölümümüzde size tarihimizde yaşanmış olan ilginç trafik kazalarından birini anlatacağım. on bir Ağustos bin dokuz yüz altmış beş akşamı İstanbul'dan Ankara'ya doğru Civan Turizm'e ait Sinemalı Civan isimli otobüs yola çıkar. Saat üç on beş sularında Kargalıhanbaba köyü yakınlarında karşıdan gelen otobüsün farları nedeniyle şoförünün gözleri kamaşır. Ve o farlardan kurtulmaya çalışırken sağ tarafta arıza nedeniyle mola veren nitrik asit yüklü kamyona arkadan feci bir şekilde çarpar. Kaza sonucunda kamyonun tankerinde bulunan nitrik asit tankerin parçalanması sonucu otobüsün üzerine, yerlere ve orada bulunan su birikintisine dökülür. Nitrik asitin su ile tepkimeye girmesi sonucunda yoğun bir duman oluşur. Otobüsün içerisinde uyumakta olan yolcular uyanırlar ve duman nedeniyle otobüsün yandığını düşünürler ve kendilerini otobüsten dışarıya atarlar. Otobüsten dışarıya attıklarında ayakları nitrik asite batar ve ayakları yanmaya başlar. Ayaklarının yanmaya başladığını görünce hemen yakınlarında olan su birikintisine atarlar kendilerini. Çünkü ayaklarının orada soğuyacağını düşünürler. Yaklaşık on sekiz kişi burada feci şekilde can verir. Bu kaza Türkiye trafik tarihinin en ilginç ve feci kazaları arasında ilk sıralardadır.